Merhaba arkadaşlar, bugün önemli bir ısıl işlem şeklini sizlere anlatmaya çalışacağım. Islah etme. Islah etme, sertleştirme artı menevişlemedir. Literatürde de, İngilizce literatürde Q artı T yani Quenching and Tempering diye kısaltılmış olarak verilir. Çeliği sertleştirdikten sonra menevişleme yaptığımızda bundan önceki derslerimizde gördük. Temperlenmiş martenzit elde ediyorduk. Temperlenmiş martenzitin temperleme sıcaklığı artarken dayanımı, sertliği düşüyordu. Fakat sünekliliği, tokluğu iyileşiyordu. Cıvata, mil, yay gibi malzemelerde hem dayanım hem de tokluğun iyi olmasını istiyoruz. Dolayısıyla sertleştirdiğimiz çeliğin yüksek tokluk derecesine ulaşacak şekilde temperlenmesi durumunda dayanım tokluk kombinasyonu sağlanır. Islah etme işlemi şurada kısaca hatırlayalım. Çeliği yavaş soğutacak olursak 0,4 karbonlu bir çeliği alfa artı perlitten meydana geliyordu. Çeliği ostenitledik. Hızlı soğutacak olursak martenzit oluşuyor. Daha sonra temperlediğimizde de temperlenmiş martenzit mikro yapısı oluşuyor. Bundan önceki derslerimizde temperleme sıcaklığına bağlı olarak akma sınırının, çekme dayanımının ve sünekliliğinin değişimini görmüştük. Arkadaşlar burada SAE 4340 çeliği 0,4 karbon, 0,6 mangan, 0,7 krom, 0,2 molibden, 1,65 nikelli bir çelik. Bu çelikle ilgili Metals Handbook'tan almış olduğum bilgilerle çizdiğim bir diyagram var. Bu diyagram önemli. Çeliğin sertleştirmeden önceki dayanım değeri tam tavlanmış durumdaki akma sınırı 470 megapascal. Bu şu demek, çelik fırına konulmuş, fırında soğutulmuş. Bundan sonraki derslerimizde tam tavlama işlemini anlatacağım. 470 megapascal. Normalize edilmiş durumda akma sınırı 862 megapascal. Çeliği tavladık, yani ostenitledik, havada soğuttuk. Bu işleme normalize etme deniliyor. 862 megapascal. Çeliği sertleştirdik. Sertleştirdikten sonra da değişik sıcaklıklarda menevişledik. Çeliğin akma sınırı arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 1800 megapascal'dan başlıyor. 200 santigrat derecede menevişleme ile. İşte 700 santigrat derece menevişlediğimizde de 800'ün altına iniyor.
Bizim istediğimiz dayanım ve tokluk kombinasyonu. Bu çeliğin temperleme yaparken tokluk değerleri de iyileşiyor. Burada gördüğünüz gibi 400 santigrat derece kadar fazla bir değişiklik olmuyor. 400 ile 600 arasında hızlı bir şekilde toklukta iyileşme oluyor. Genellikle 27 joule çentik darbe tokluğu değerinin gevrek tok sınırı olarak alınıyor. Ben burada 30 joule aldım. 30 joule aldığımızda arkadaşlar baktığımızda bu çelik 520-530 santigrat derecedeki bir tavlama durumunda bu tokluk değerini veriyor. Yani bizim istediğimiz tokluk değeri bu sıcaklıktaki menevişleme ile elde ediliyor. Ve bu sıcaklıktaki menevişleme durumunda da çeliğin akma sınırı 1200 megapascal oluyor. Gördüğünüz gibi şuradaki normalize edilmiş duruma göre neredeyse %50 bir dayanım iyileşiyor ve tokluğu da iyi oluyor.